Arkadaşlar montaj tutarlı isteyeceğiz arkadaşlar. Montaj tutarlarını daha çok isterseniz bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Beğeni attınız.
Evet arkadaşlar, başladık şimdi.
Yeni bölümün daha hızlı bir şekilde gelmesini istiyorsanız da bu videoya en az yirmi bin beğeni atmayı unutmayın.
Herkeslerim ben konuşmayacağım. Montaj tutar konuşacak.
En fazla on altı bin attınız abi. Buna bence yirmi bin atamazsınız. Bakalım atabilecek misiniz? Aranızda hani abone olmayı unutanlar falan varmış. Onlar da aşağıdan abone olursa gerçekten güzel olur.
Arkadaşlar sesim yapıyorsunuz.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese dört efsanevi çıksın.
Evet arkadaşlar çıksın.
Bir mega kutu yedi yazdı.
İnşallah beş çıkar. Yedi.
Oo.
Oğlum çocuk beş yazsa yeter dedi, yedi yazdı lan.
Arkadaşlar yedi.
Ne geliyor? Penny.
Penny bekle.
Penny kim geldi?
Penny, Penny.
Pam. İki karakter. Pam çıktı. Penny, Pam.
Arkadaşlar Pem çıktı.
Güzel.
Pem çıktı. Arkadaşlar Pem çıktı.
Arkadaşlar Pam çıktı.
İnşallah çıktı.
Pam. Pam çıktı. Pam çıktı ne lan?
Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Görüşürüz.
Görüşmek üzere, görüşürüz. O nasıl bir laf lan?
Leon çıktı oğlum ikinci defa, yeter artık.
Aha. Yeter.
Oo, kaç bin kupası? dokuz yüz on bir.
dokuz yüz on bir.
Arkadaşlar.
Oğlum çocuk dokuz yüz on bir kupada Leon çıkarmış lan.
Bu ne? Bu aralar bize çok hiç karakter
Evet arkadaşlar.
Çıkmıyor mu?
çıkmıyor ya.
Çıkar bak. Şimdi çıkar.
Hadi ya.
Aç bir kutu.
İnşallah bir karakter çıkar da.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ben çok mutlu olurum eğer çıkar.
Tiki alıcı alıp da sevineceğim deme abi bana.
Neyse.
Abi şaka yapıyorsun ya. Arkadaşlar kupa yolundan alıp sevinmek ne oğlum?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ne oluyor la?
Arkadaşlar kapının açıyorsunuz olmak değil.
Aha. Ayhan tek çıktı Ayhan. <laughs> Oğlum ben çıldıracağım. Bu ne lan?
Evet arkadaşlar ben
Şimdi bunları açacağım ve
Aç.
çıldıracağım.
karakter çıkartacağım.
Çıkacak. Leon.
<laughs>
Bağırma. Bağırma. Bağırma hocam, bağırmayın ya. <laughs>
Karakter çıkartacağım dedim. Leon çıkarttım.
Adam çıkaracağım diyor, çıkartıyor arkadaşlar.
Şaka mı bu?
Şaka.
Evet şaka arkadaşlar.
Abi bu şaka mı?
Şaka, kesin şaka. Supercell dalga geçiyor.
Bu şaka olmalı. Yani ben bunu şaka gibi düşünüyorum şu anda.
Evet.
İnanamıyorum. Şaka yani, şaka şaka.
Şaka. Tabii canım, şaka yani. Leon değil oğlum, sana aslında Crow çıktı.
Cidden şaka. Hayatımda üçüncü Leon çıkartışım. Arkadaşlar ben Leon'a saplantı mı yaptım? Ne yaptım ya? Her zaman Leon çıkartıyorum.
Leon'a saplantı yapmış lan çocuk.
Bakın arkadaşlar efsane çıkacak.
Aç, açabildin mi?
Açabildin.
Ömer bak.
Bakın arkadaşlar bak
Dokun yazdığında dokun.
Dokun.
Öyle taktiğe dokunmaz.
efsanevi Leon çıkacak.
Taktik maktik.
Oo, taktik de veriyor çocuk bak. Oha.
Aga ne dedim ya?
Arkadaşlar Leon çıktı. Bibi.
Bibi mi?
Arkadaşlar.
Leon çıktı. Kanka Leon çıktı.
Yok. Çocuk Bibi dedi lan. <laughs>
Arkadaşlar vallahi Leon çıktı. Abi şaka gibi.
Aga ama arkadaşlar bana çıkmıyor.
Leon çıktı.
Çocuk Bibi dedi ilk çıktığında, dur.
Abi ben şu an dondum burada.
Arkadaşlar bana çıkmıyor. Arkadaşlar çıkmaz ya.
Reis ne oluyor ya?
Reis ne oluyor ya?
Oo.
Kardeş hayırdır?
Kardeş hayırdır? Oyna oyna. Süper sen ne yaptın sen?
Supercell ne yaptın sen? <laughs> Ya ama sen de abi ya.
Abi imza alıyoruz abi.
Oğlum kupa yolu, Ems kupa yolu.
Evet abi, imza alacağım şimdi. yirmi iki karakter sekiz bin üç kupa.
Çıldırma bak, buna çıldırmazsın.
Abi hadi bakalım üç iki bir. Aldım abi, imza aldım lan. Aldım imza aldım. Aldım.
Arkadaşlar bana Bir reklam çıkıyor ama arkadaşlar bu videonun bu videoları isterseniz ben hep atıyorum ama aga hiç izlemeyen yok. Hiç izleyen yok ya aga. Montaj Stars'a yalancı değiller aga ya. Arkadaşlar yok yalancı değil. Arkadaşlar açılmasını bekleyelim. Birazcık bekleyelim bakalım. Şimdi bakın arkadaşlar. Yeni karakter şu. Arkadaşlar rahatsız ekliyorum. Arkadaşlar başlamıyor. Abone montaj tutarsa arkadaşlar.
Yes! Yeah!
Arkadaşlar şu anda çok açtı. Oha. Oo, arkadaşlar şu anda ne oldu?
We can do this!
Neden?
You got me! No!
Geçen
Time to brawl!
Oo, oo.
Yeah! <laughs> Invisibility! Time to brawl! Leon in the...
Oha, aga.
Party time! I got the juice.
Oha, arkadaşlar.
Hello, motherfucker.
Arkadaşlar ekmek. Arkadaşlar ne? Ekmek. Dört ve Hadi izleyelim.
Somebody call for Surge! Go, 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 go! Surge and destroy.
Burada.
I will destroy you. Let's party! Surge Protector. Surge Protector.
Oo, arkadaşlar bunlar hile ya.
Super Surge! All out of juice.
Ya. Kötü bir şey. Oha. Arkadaşlar çok iyi var ya. Ne? Oha. Ne? Aga ya. Oha. Arkadaşlar gördünüz mü? Çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar sesi geldi. Allah, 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 Allah. Arkadaşlar nasıl geldi? Arkadaşlar şu anda Aga herhalde.
Somebody order a knuckle sandwich? Time to go to work. I'm a cool cat. I'll fix this situation. Tough as nails, hard as a rock. Out of my way, jabroni. Let's play!